Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. İhvan kardeşlerim, bu haftaki konumuz oy vermek hakkında olacaktır inşallah. Bu seçimlerde pek duymadım ama daha önceki seçimlerde duymuştum. Oy vermek haramdır. Oy vermek caiz değildir. Oyunuzu sakın vermeyin. Böyle bir sisteme oy verilmez. Hiçbirisi Allah'ın şeriatını savunmuyor. Allah'ın şeriatı ile devleti yönetmiyor. Böyle bir sisteme oy vermek küfürdür, haramdır şeklinde fetvalar uyduruyorlardı. Evet, sırf Müslümanların oyunu azaltmak için böyle fetvalar uyduruyorlardı. İhvan kardeşlerim, oy vermek haram değil, aksine tüm Müslümanlar muhakkak oyunu kullanmalıdır. Oy vermelidir. Çünkü dört mezhep müftüsü Şeyh Ali Haydar Efendi Hazretlerinin buyurduğu gibi, eğer bir kimse oyunu kullanmıyorsa en şerlisine, en kötüsüne oyunu vermiştir. Dolayısıyla eğer en kötüsüne, en şerlisine oyumuzu vermek istemiyorsak bizler Müslümanlar olarak oyumuzu muhakkak kullanmalıyız. Hani diyorlar ya, ya bunların hiçbirisi oy verilecek insanlar değil. Ben bunların hiçbirisini sevmiyorum, hiçbirisine de ben oy vermeyeceğim. Şimdi ihvan kardeşlerim şöyle düşünelim. Velev ki iki kişi seçime girsin. Bunların ikisi de azılı İslam düşmanı olsunlar. Bunlardan birincisi desin ki ben Kur'an kurslarını kapatacağım, Ayasofya'yı kapatacağım, başörtüyü yasaklayacağım, ezanları yasaklayacağım ama camilerde namaz kılınsın, ona müsaade edeceğim desin. İkinci şahıs da desin ki ben bu senin söylediklerinin üstüne camilerde namaz kılmayı da yasaklayacağım, camileri de kapatacağım, hatta camileri ahıra çevireceğim desin. Şimdi bizler Müslümanlar olarak gidip de birinci kişiye oyumuzu vermeli miyiz yoksa vermemeli miyiz? Evet canlar, bizler Müslümanlar olarak sırf camilerde namaz kılınsın için, cumalarımız kılınsın için, bayram namazlarımız kılınsın için her ne kadar onun da birinci kişinin de İslam düşmanı olduğunu bile bile gidip de ona oyumuzu vermeliyiz canlar. Bu yüzden Hani böyle bir durum yok. Allah böyle bir duruma düşürmesin. Hani diyorum ya, böyle bir durum olsa bile gidip oyumuzu vermeliyiz. Yani bu yüzden böyle bir uç bir örnek verdim. Rabbim böyle bir duruma düşürmesin inşallah. Bu yüzden canlar, bırakın haram olduğunu düşünmeyi, kesinlikle bizler Müslümanlar olarak gidip oylarımızı kesinlikle vermeliyiz. Kesinlikle oylarımızı kullanmalıyız. Peki neye dikkat etmeliyiz? Oy verirken şu niyete çok dikkat etmeliyiz. Bizler oy verirken mesela A partisinin veyahut da A şahsının tüm yaptıklarını onaylıyorum. Tüm icraatlarını onaylıyorum. Ne yapsa altına imzamı atarım diye düşünerek bu niyetle oy vermemiz doğru değildir. Hatta itikadi bir sorun ortaya teşkil eder Allah muhafaza. Bu yüzden peki ne niyetle oyumuzu vermeliyiz? Ya Rabbi, bunların hiçbirisi senin şeriatınla devleti yönetecek değil. Biz ehveni şer kaidesince, yani kötünün iyisini seçmek kaidesince biz oyumuzu veriyoruz. Bu yüzden bu şekilde niyet etmeliyiz. Allah muhafaza şeriatla yönetilmiyor. İçki serbest, zina serbest. Biz bunlara bu icraatları onaylıyor muyuz ki? Onaylamıyoruz. Biz ne niyetle oy veriyoruz? Ehven-i şer, yani kötünün iyisini seçmek kaidesince oyumuzu kullanıyoruz. Bu şekilde niyet etmeye dikkat edelim inşallah. Rabbim bu seçimin sonucunda İslam düşmanlarını sevindirmesin inşallah. Rabbim bu seçimlerin sonucunda vatanımızı bölmek, vatanımızı parçalamak isteyenleri sevindirmesin inşallah. Rabbim bu seçimlerin sonucunda Amerika'yı, İngiltere'yi, İsrail'i sevindirmesin inşallah. Rabbim onlarla beraber sevinmekten, onlarla beraber üzülmekten cümlemizi muhafaza etsin inşallah. Allah razı olsun. Selamun Aleyküm.